Merhabalar sevgili Aslan ve yükselen Aslan Burcu arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla, haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah beğenirsiniz. Beğeni ve desteklerinizi bekliyorum. Hala kanalıma abone olmamış arkadaşlarım bu videodan sonra abone olmak, beğenmek, yorum yapmak tamamıyla beleştir. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi evrene postalamanızı istiyorum. Sevgili Aslan Burcu arkadaşlarım, ilk defa gelen, aramıza yeni katılan ve fikir tavsiye veren arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız ve iyi ki benimlesiniz. Hepinizle gurur duyuyorum ama hiçbirinizi tanımıyorum. Yine de hepinizi çok seviyorum. Çünkü bazıları gelip dengesizce yorum yapıyorlar, farkındayım. Sizler bana sahip çıkıyorsunuz. Bunun da farkındayım ve hepinize minnettarım sevgili aslanlar. Neyse haliniz o çıksın yorumunuz diyorum. Ve inşallah istediğinizin en güzeline nail olursunuz sevgili aslan, yükseleni aslan, ay ve güneş burcu aslan olan sevgili arkadaşlarım. Şimdi kameramızı kendimize getirelim. Bu sizin fincanınızın içi arkadaşlar. Sizler de benimle beraber görün. Sevgili aslan, yükseleni aslan, ay ve güneş burcu aslan olan sevgili arkadaşlarım. Şöyle bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bir sıkıntı, bir stres ama gelip geçici bir sıkıntı, bir stres. Yani şöyle söyleyeyim. Artık böyle var ya sanki bir telefon haberi ya da birinin direkt gelmesi, bir konuşma, güçlü bir konuşma, verimli bir konuşma. Bakın böyle karşılıklı oturup bir konuşma. Özellikle yola bağlantılı bir mevzuyu gündeme getirme ve bu mevzuyu gündeme getirdikten sonra Allah'ın izniyle sanki böyle var ya bu sıkıntıdan, bu sıkıntı her neyse sanki tek celsede kurtulursan. Kurtulursan yani o artık o uğursuzluk dönem neyse onun bittiğinin habercisidir de olabilir. Onun haricinde ailenin içerisinde bir takım sorunlar ve sıkıntılar sanki böyle var ya o ona bir şey söylüyor, öbürü ona bir şey söylüyor. Böyle böyle devam eden sıkıntılar. Ama yatar vaziyette bir hastanın özellikle büyük bir sıkıntısı, yatar vaziyetteki bir hastanın özellikle büyük bir sıkıntısı. Bu dönemde sanki bütün işinizi, gücünüzü bırakmışsınız. Bu hastanız her kimse artık annedir, abladır bilemem. Sanki onunla uğraşırsınız ve onun tedavisi için, onun iyileşmesi için sanki böyle herkes bir dönem kabuğuna çekilecek gibi de söyleyebilirim.
Sevgili aslan burçları, özellikle kafanız çok karışık. Çok karışık, çok karışık. Artık kafanızı toparlamanız gerekir. Biri ya da birileri sizi kandırmaya çalışacaktır. Konu mevzu ne olursa olsun siz kendi imkanlarınızı sakın seferber etmeyin. Seferber etmezseniz mucizeniz olur. Çünkü niye? Sanki böyle var ya, yeni bir mülk ya da bir evin bitişinin imzasıdır, sevincidir bilmiyorum. Bir yere gideceksen özellikle bu bir yere gittiğin yer dertleşmeye gittiğin yer olabilir. Daha önceki kişilerden kazıklar yemişsen ve bu kazıklar senin hayatının bel merkezine çökmüş de diyebilirim. Artık yeni hikayeni yazacaksan özellikle birilerinin yaptıkları da ettikleri ayrı bir hava. Yani yaptıkları ayrı, ettikleri de ayrı. Artık ne yapacağını şaşırmışsan maddi ve manevi sıkıntıların olduğu bir dönemden. Özellikle sanki böyle var ya, hanenin içerisinde evlenmiş, ayrılmış, gitmiş, kendi evini, damını kurmuş ama hala sizden bir şey tırtıklamaya çalışan birileri. Hani yoktur işte bize yardım et, timsah gözyaşları döken bir kişi artık vermeyeceksiniz. Çünkü kim ne ederse kendine eder. Yani başta bu kişiyi alma, yapma, etme demenize rağmen yine kendi bildiğini yaptı. Şimdi işin içinden çıkamıyor bu kişi. Bir kariyer mevzusu var. Bu kariyer mevzusu üçlü görüşmelerden sonra gerçekleşecek. Ve bazı konularda şey yapacaksınız. Kaçan kovalanır hesabı yapacaksınız. Şimdi utandırma zamanı. Şimdi onların kendine gelme zamanı. Yani sen çok diretmiş olabilirsen, özellikle telefonum da çalıyor arkadaşlar, kusuruma bakmayın. Yani diyeyim ki o kadar şey yapmayın. Direkt arayanlara cevap vermiyorum arkadaşlar. Bazen elim dolu olabilir, bazen video çekiyor olabilirim. Yani her dakika ben koşturamam ki. Benim ayrıyeten işlerim de var yani, biliyorsunuz. Neyse. Sevgili Aslan Burcu, giden açık kapı bırakmadığının farkında. Ama sen onun ne için gittiğini, neden gittiğini bilirsen yine bir anlayış seviyesiyle kendi çabalarınla bir şeyler yapacaksan. Bazı paraların hedefi olur, bazı paraların mücadelesi olur ve bazı paraların da sevinci olur. İşte bu sevinçlerden bir tanesini yaşayacaksan. Üçüncü bir kişi engelinin olduğunu zannediysen bu da senin sabrını zorluyor. Aslında öyle bir şey yok. Sadece destek olduklarından darbe seni artık bir hayli yormuş da diyebilirim. Kaç parçaya bölüneceksin Aslan Burcu? Yani şöyle düşünsene. Yani egosu tavan yapmış insanlara mı? Herkese koşturup yorulduğun zaman mı? Sürekli memnuniyetsizlik yaşayan insanlar mı? Seni sık boğaz eden insanlar mı? Bilmiyorum. Yani sen kendini kaç parçaya böleceksen onu da artık ben değil sen bilirsen sevgili Aslan ve yükselen Aslan Burcu arkadaşım. Bu kadar zorlu bir dönemden sonra artık nihayetinde Kendi hikayeni yazacaksan ve kendi hikayeni yazmaya yardımcı olan özellikle yay ya da oğlak burcu bir kişi sana destek verecek ve gözlerinin açılmasına sebep olacak. Bir dönem korkuların olmuş ve bunları çok belli ettirmişsen ama şimdi artık korku yok, belli etme yok, bir şey yok. Duygularınla hareket ettiğin dönem bitti. Artık o duygusallık dönem de bitti. O hareketlilikle o dönem artık temelli bitti. Artık mantık yürütme zamanına geleceksin. Kuracağın iş, yapacağın iş, artık konuşmalarını bile seçeceksin böyle sanki böyle nasıl diyeyim hani böyle tam nokta atışı konuşmalar olur ya hani bazen takipçilerim diyor ki abla nokta atışı yaptın diyor. İşte öyle son noktayı da sen koyacaksan. Uzun bir yolun var ve bu yola ismin içinde E harfi ya da soy ismin içinde E harfi olan iki kişiyle beraber gitmeyi planlıyorsan bir iş için, bir eğitim için veyahut da farklı bir durum ve mevzu için de olabilir. Benim tahminlerime göre, gördüğüm şeylere göre, hissiyatlarıma göre de sanki bir yere kız istemeye gidilecek. Yani bu şehirde değil de farklı bir şehirde bir kız istemeye gidilecek. Ve bu gidilen yerde sanki böyle var ya mırınlar kırınlar böyle nazlar nuzlar havada uçacak. Ama sen başarılı bir insan olduğun için, başarılara imza attığın için, değişim ve dönüşüm zamanına girdiğin için artık kimin ne dediği senin umurunda olmayacak. Her ne kadar da ayrı ayrı problemler çıkarsa bile ve sizi bunaltsalar bile siz yine de bir ferahlama yolu bulacak mısınız? Evet bulacaksınız. O an istediğiniz kız tamam dediklerinden sonra bir bayram havası, sihirli bir değnek değmiş gibi kendinizi hissedeceksiniz. Ve sizinle beraber sanki akraba bireylerinden amca, dayı, teyze, hala gibi gibi sanki böyle 2 3 2 araba yani otobüs şeklinde sanki böyle dolu dolu gideceksiniz. Sanki böyle sanki bilinçli gideceksiniz. Hani bu işin olacağına kanaat getirmişçesine bilinçli gideceksiniz. Aslında bilinçli değildi. Tamamıyla hani hep birlikte ailecek gidelim. Olursa hemen sözümüzü yaparız, geliriz gibilerinden. Evet o şekilde oluyor mu? Evet oluyor sevgili aslanlar. Bu da senin tabağın içi arkadaşım. Sen de benimle beraber gör sevgili Aslan Burcu. Özellikle askerlik mevzuları, askerinizden uzun zamandan beri haber alamıyorsanız ve aklınız sürekli ondaysa, belki oğlunuzdur, belki nişanlınız, belki eşiniz, belki sevdiceğinizdir yani. Bununla bir alakalı bir haber alamıyorsanız üçlü geçen bir vade içerisinde çok güzel bir haber alıyorsunuz ve bence bir anda kapıyı açıp da onu karşınızdan gördünüz mü de şoka uğramayın. İki kişi birbirine ters dönmüş. Yani şöyle söyleyeyim. Birbirine sırtını dönmüş iki kişi ama aynı anda da kader çarkı dönüyor mu? Evet dönüyor. Biri için mücadele ederken öncelikle iyi düşünmen lazım. Destek olduğun insanlardan destek görmüyorsan o desteği artık kesmen lazım. İş yerinde seninle uğraşan bir değil bir takım insanlar var. Bunların kanaatinde sen farkındasan ama yine de elinden bir şey gelmiyor. Aslında elinden çok şey gelir ama sen bir şey gelmiyor deyip kestirip atıysan bence kestirip atma. Başka yerlerden sana teklifler gelecek. Bu teklifler geldikten sonra sanki böyle var ya o çaresiz kalıp ağladığın, o milletin nazına nuzuna böyle tamah ettiğin o dönemler bitecek ve iki çift laf söyleyip orayı terk edeceksin. Bu da nispet yapacağın anlamına gelir. Bazı hedefler büyük olur, bazı hedefler kendiliğinden büyüktür. Yani sen belirlemezsen zaten büyüktür. Ona ulaşmak ve mücadele etmek için çok düşünmek ve sağlıklı kararlar vermek gerekir. Özellikle senin sayende ayakta kalmaya çalışan aile bireyleri, arkadaş çevren, eş, dost. Mesela birinin psikolojisi bozuktur, morali bozuktur. Sen ona destek olmuşsundur, yanında durmuşsundur. Sürekli duaya sarılması gerektiğini, mucizeyi de bu şekilde yaşaması gerektiğini dile getirmişsindir. Ama onun bir kulağından girip diğer kulağına çıkmıştır. Ve sen de artık senin omzunda ağlamaya gelen kim varsa kapıları dank diye yüzlerine kapatacaksan ve ikinci bir kapının olmadığını da dile getireceksin sevgili aslan ve yükselen aslan burcu arkadaşlarım. Gelelim aklınızdaki kişiye, bakalım sizinle ilgili duygu ve düşünceleri nelerdir? Bu ilişkinin sonu nereye gidiyor? Neler yaşadınız, neler gördünüz, neler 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 neler. Şimdi sevgili Aslan burcu arkadaşlarım, öncelikle bilinçaltınızda bir sürü korkular var. Uykusuz geceleriniz var, endişeleriniz var, belirsiz kaldığınız durumlarınız var. Yani bir şeyleri bilmeden bunun yarattığı bir kaygı var. Bu kaygıları aslında duygusal paylaşımlar yaparak tatlandırabilirsiniz. Karşılıklı yoğun aşk içerisinde olduğunuz, tutku ve heyecan içerisinde olduğunuz o kişiyi karşınıza alıp konuşmanız gerekiyor. Bu kişinin belki bir dönem psikolojisi bozuktu. Belki bir dönem kendi içsel dünyasında sorunları vardı ama bunu dile getiremiyordu. Ve şimdi senin karşına gelme gücünü buldu. Kendini öyle bir seviyeye getirdi ve sen de artık hane ile ilgili mevzuların gündemde olması gerektiğini, artık ailelerin tanışması gerektiğini ve artık bu ilişkiyi bir üst seviyeye çıkarmanız gerektiğini dile getireceksin. Ama onun hayatında hala fazla olan biri ya da birileri var. Fazla olan. Sanki böyle var ya sıkışıp kalmış, işin içinden çıkamıyor. Sürekli hem aklı arasında hem kalbi arasında tutsak kalmış. Aslında bunu kendi yaptı. Haberi yok, kendi yaptı. Ve sen de ona diyeceksin ki hayatında fazla olan ne varsa artık çıkar. Köklü bir temizlik yap. Bir işe yaramayanlardan kurtul. Arın. Kendine gel diyeceksin. O da tamam diyecek.
Ben bağışlayıcı oldum, çok affettim, çok hoşgörülü oldum ama bunu bana karşı kullandılar. Artık ben kendime geldim. Artık kanaat getirdim. O kara bulutları dağıttım ve sıkıntıları çözüme ulaştırdım. Şimdi seninle aydınlığa, evet ferahlığa varam. Güçlendiğim bir dönemdeyim. Özellikle kadersel olarak zamanlı bir dönemdesiniz. Kalp çarkınızda, kader çarkınızda dönüyor. Ne diliyorsanız bu dönemde gerçekleşebilir. Çünkü sizin arzu ettiğinize kavuşmanızın şansı. Yani bir şans yakalayabilirsiniz bununla alakalı ama önce dediğim gibi ilişkinize bir hedef belirtmeniz gerekir. Yön seçmeniz gerekir. Yoksa aksi takdirde ezilen büzülen siz olursunuz ve o çözüm arayışı içerisinde olduğunuz, aradığınız sorulara cevap bulamadığınız, ikilemde kaldığınız ve kaos yaşadığınız o dönem bitiyor ve siz mutlu oluyorsunuz. Yine çok güzel bir açılım yaptım arkadaşlar. Ben açılımlarımı çok severek, keyifle anlatıyorum. İnşallah sizler de severek, keyifle dinlersiniz. Devamının gelmesi için sadece yorum kısmında evet aldım, kabul ettim, devamı gelsin demeniz benim için yeterli olacaktır. Sakın ola özelinizi burada yazmayın. Söylemekten dilimde tül bitti. Vallahi de billahi de yoruldum. Arkadaşlar özelinizi burada anlatmayın. Bakın akıllı olun. Sen gelirsen burada bir yorum yazarsan başkası gelir senin yorumun altına bir yorum yazar. Bir de kimse kimsenin altına yorum yazmasın. Herkes kendi yorumunu kendi yazsın lütfen. Bir sonraki bu videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.